Onun için o çok şeydir, yani bu meselemiz de. buraya gelmişsiniz, malınızla, canınızla, belli fedakarlıklar yaparak gelmişsiniz, bunun için burada çok hassas davranmanız lazım. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a boş gezmeyin, evet alışveriş yapabilirsiniz, buradaki insanlarda öyle bir ihtiyacı var, o da çok çünkü olsunuz gördü, yapın diyor. Da bir şey demiyoruz ama gönlünüz alışverişte olmasın. Ay, ay, tutun, Allah rızası için tutun. O alışverişinizde buradaki Efendimiz aleyhisselatü vesselamın komşuları olan insanlara bir istifadeniz olsun. Diye. Onun için de ama burada gönlünüzü çok boş tutun ve her zaman Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a yönelin burada hem madden hem onura çok yaklaşmışsınız. Çok yakınsınız. Ee, bir ışık düşünün. Ne kadar yakınsa o kadar ışık alabilirsiniz. Uzaklaştıkça da karanlığa doğru gidiyorsunuz siz. Işığın zirvesinde. <laughs> İnşallah orada da çok dikkat edin. Haramdaki, çarşıdaki, sokaklardaki insanlara eziyet vermeyin. Bir görürseniz yoldan kaldırın. O kadar bunlar çok önemli şeylerdi. Birbirinize saygı ve hürmeti der. burada kavga herkes. Onun için e, biz de gelirsek, haremde bizi görürseniz kalkmayın, yönelmeyin, bu çok yanlış bir şey. burada bugün Allah ikisini de rahmet etsin dostumuz ve Mahmud Efendi Hazretleri, olsun lütfen, selatu dilerim. Mahmud Efendi geldi dostumuzun yanına, Orsunuz biraz böyle bir hareket yaptı saygı olsun diye iki müddet evet diye yava kalkacaktım efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kahpamadım kahpamadım kahpamamazım kim gelirse gelsin aman oradaki yönelişimizi efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapın hepimiz oraya gideceğiz siz ne kadar oraya yönelirseniz biz o kadar seviniriz. Ama bizi de duadan unutmayın. Vatanımıza, oh! hem milletimize, hem dua edin. Bunu kendinize ganimet bilin. Son nefes gibi son gelişiniz de olabilir. Onun için burada aman, aman çok dikkat edin. Biz size dua edeceğiz, siz de bize dua edin. Burada şimdi inşallah beraber tövbe edeceğiz. İnşallah burada sehbi şartınızı da yaparsınız. Bize de dua edin. Halkımıza sadata ı kiramları var. Hastaya herkese anne babanıza var. Yetmişleri de herkese dua edin. Azami derecede faydalanın burada. Yani böyle buradaki aldığınız nefesleri bir de Medine'nin e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nefesi var. Onu hissedin. Onun nefesini bir de çok e, gafletsiz içinize alın. Oranın tozunu, şifadır zaten, hadislerde geçiyor, nezim en tozun şifalı. Tosta da böyle böyle yapmayın, her edin, çekin içinize. Bir 4-5 günde biz de buralardayız. Her gün Allah fırsat versin, imkan verirse gelip burada hepimizi yakacağız. Hep beraber tövbe edeceğiz. için biz Haram'da görürseniz yaklaşmayın bize ve etrafınızdakine de şöyledeyim. Kesinlikle önümüzde kalkmayı baktığınızda bu en büyük akıldır. Doğru. Size diyenden, şöyle diyenden ben. El bağlama, mel bağlama. Bağlayırsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bağlayın bize şey söylüyorum. İnşallah hem bizden memnun olur hem sizden de memnun olur. Muhammed bereketi nazarı inşallah hepimizin üzerinde olur. Aman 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 elavınızı bir de doğru dürüst. Evet. Ağır yatarken anne karnındaki pozisyona ada şekli de oldu. O şekilde çok rahat. Özellikle sere çok uzamayın. Bundan çok dikkat edin. bir şey. zaten ağzınız çok sıkı konuk basa bizi çekle geçsin. Sana olacak bir hazırlık şeklin. Boş durma. olsun. Şimdi her sizdeki და ეს ფაქტიც მნიშვნელოვანი თანხა დაცვა რა გჭირდებათ